Merhaba çocuklar. Bugün ülkemizde yönetim birimlerini işleyeceğiz. Evet, ülkemizin adı Türkiye'dir. Ülkemizde 81 tane ilimiz vardır. Bizim ilimizin adı Kayseri'dir. İlin yönetimi. İli vali yönetir. Valiler devlet tarafından atanır. Valilerin görev ve sorumlulukları kanunlar tarafından belirlenmiştir. Vali devletin ildeki temsilcisidir. Valiler ilde eğitim, sağlık, ulaştırma gibi devletin işlerinin yürütülmesini sağlarlar. Ayrıca valiler ildeki huzuru ve güvenliği sağlamak için de tedbirler alır. Bizim yaşadığımız il Kayseri'dir. Kayseri valisinin adı Şehmus Günaydın'dır. Evet, ilçe yönetimi. İlçeler ile bağlıdır. İlçeyi kaymakam yönetir. Kaymakamlar devlet tarafından atanır. İlçenin gelişip kalkınması için çalışırlar. İlçede halkın can ve mal güvenliğini sağlarlar. İlçede eğitim, sağlık, güvenlik gibi devlet işlerinin yürütülmesini sağlarlar. Bizim ilçemiz Yeşilhisar'dır. Yeşilhisar İlçe Kaymakamı Fatih Bayram'dır. Evet, belediyeler. İl ve ilçelerde belediye başkanları bulunur. Belediye başkanları seçimle belirlenir. İl ve ilçenin yol, temizlik, su gibi ihtiyaçlarını karşılarlar. Parklar ve yeşil alanlar oluşturur. Zabıtalar aracılığıyla esnafları denetler. Aynı zamanda çevre temizliğinin sağlanmasından da sorumludurlar. Evet, Yeşilhisar Belediye Başkanımız Halit Taşyapan. Köy ve mahalle. Köy ve mahalleyi muhtar yönetir. Muhtarlar seçimle belirlenir. Köyün ve mahallenin sorunlarını belirlerler. Seçmen kağıtlarının dağıtılmasını sağlar. Cadde ve sokaklardaki levhaları kontrol ederek eksik ve bozulmuş olanları belediyeye bildirirler. Aynı zamanda yardıma ihtiyaçlı olanları da belirlerler. Evet çocuklar, sağlıkla kalın, evde kalın. Ailenizi yormayın. Sorumluluklarınızı yerine getirin. Hepimize düşen görevler var. Çok okuyun, çok çalışın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Sizi seviyorum.